Relative Clause nedir? Adjective Clause olarak da adlandırılan Relative Clause, Türkçe'ye bağıl cümleler, sıfat tamlaması veya ilgi tümceciği olarak çevrilir. İki basit cümleyi aynı isim tümceleriyle birleştirmek için kullanılır. Özne hakkında ekstra bilgi verir. Akıcı bir konuşma sağlar. Örneğin,
David is a doctor. David loves cats.
David bir doktordur, David kedileri sever demek yerine
David is a doctor who loves cats.
David kedileri seven bir doktordur denir. Burada kullanılan who zamiri ikinci defa tekrarlanan David yerine kullanılmış olup cümleye en, an anlamı verir. Who loves cats ibaresi relative clause'dır. Kedileri seven biri olması David hakkında ekstra bir bilgidir. Relative Clause 1. Defining Relative Clause tanımlayan ilgi tümceciği, 2. Non-defining Relative Clause tanımlamayan ilgi tümceciği olmak üzere ikiye ayrılır. Defining Relative Clause tanımlayan ilgi tümceciği cümlede kullanılan isim hakkında ekstra bilgi vererek ismi tanıtır. Cümleler sıklıkla relative pronouns that, who, whom, whose, which, subject pronouns özne zamirleri I, you, we, they, he, she, it, Jack, David gibi isimler, Object pronouns nesne zamirleri me, you, us, them, him, her, it, whom ile kullanılır. Cümlede virgül kullanılmaz. Relative clause, relative pronouns ilgi zamirleri that, who, whom, whose, which ve relative adverbs ilgi zarfları when, where, why ile kullanılırlar. Not: what ve how bu konu kapsamına girmemektedir. Fakat benzer kullanıldığından onlardan da örnekler vereceğiz. Hepsini tek tek örneklerle açıklayalım. Who, kim, kimi, kime, ki o anlamlarına gelir. İnsanlardan bahsedilirken kullanılır. Relative clause'da cümleye genellikle en, an anlamı verir. Who sıklıkla whom'un yerine de kullanılır. Who, that, which fiilin öznesidir. That, who, whom ve which'in yerine kullanılabilir. Örneğin,
The person who called you was my brother.
seni arayan kişi kardeşimdi.
The person that called you was my brother.
Seni arayan kişi kardeşimdi. Relative pronouns'tan
That, who, whom, which.
sonra I, you, we, they, he, she, it, Jack gibi zamirler geliyorsa relative pronouns'ları kullanmamız gerekmez. Örneğin,
The person whom I called was my brother.
aradığım kişi kardeşimdi.
The person who you called was my brother.
Aradığın kişi kardeşimdi.
The person that he called was my brother.
Aradığı kişi kardeşimdi.
He sold the book which Jack gave him.
Jack'in ona verdiği kitabı sattı.
The person you called was my brother.
Aradığın kişi kardeşimdi. That insanlar ve nesneler için kullanılır. Cümlede the, the, an, an anlamında tercüme edilir. That, who, whom ve which'in yerine kullanılabilir. Örnekler.
Henry caught the man who stole your wallet.
Henry cüzdanını çalan adamı yakaladı.
Henry caught the man that stole your wallet.
Henry cüzdanını çalan adamı yakaladı.
The woman whom David loves is a nurse.
David'in sevdiği kadın bir hemşire.
The woman that David loves is a nurse.
David'in sevdiği kadın bir hemşire.
The flowers which he sent her were faded.
Ona gönderdiği çiçekler solmuştu.
The flowers that he sent her were faded.
Ona gönderdiği çiçekler solmuştu. Whom, kime, kimi, ki onu anlamlarına gelir. İnsanlar için cümlede the, the anlamında kullanılır. Whom, him, her, us, you, them gibi object pronoun nesne zamiridir. Çok resmi durumlarda kullanılır. Konuşma dilinde tercih edilmez. Whom yerine genellikle who ve that kullanılır ve daha yaygındır. Relative clause atıfta bulunduğu kelimenin hemen ardından gelir. Bunu asla unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Örnekler.
Tell me whom you love, I will tell you who you are. Tell me who you love, I will tell you who you are. Tell me that you love, I will tell you who you are.
Bana sevdiğini söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim.
Tell me you love, I will tell you who you are.
Bana sevdiğini söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Whose, kimin, ki onun anlamlarına gelir. İnsanlar ve eşyalar için kullanılır. Cümlede an, an, the, the anlamında possessive pronoun, iyelik sahiplik zamirleri olan
His, her, its, their.
yerine kullanılır. Örneğin his son, whose son'a dönüşür. Örnekler.
I know a man whose son lives in Tunceli.
Oğlu Tunceli'de yaşayan birini tanıyorum.
Don't trust people whose feelings change with time.
Hisleri zamanla değişen insanlara güvenme.
This is the girl whose father is from the USA.
Bu, babası Amerikalı olan kızdır. Bu tür cümleleri kurabilmek için şöyle bir yol izleyebiliriz arkadaşlar. Örneğin, ben tanıyorum bir adam, kimin oğlu yaşıyor Tunceli'de.
Güvenme insanlara, kimin hisleri değişir zamanla. Bu kızdır, kimin babası Amerika'dandır, Amerikalıdır. Sonra düzeltirsiniz arkadaşlar. Bu daha kalıcı bir yöntem. Which, hayvan ve nesneler için özne ve nesne zamirleriyle kullanılır. Cümlede the, the anlamında kullanılır. Which yerine that de kullanılabilir. Cümlede which, who, that'ten sonra I, you, we, they, Jack gibi özneler varsa which, who, that'i yazmamız gerekmez. Örnekler.
He sold the book which Jack gave him.
Jack'in ona verdiği kitabı sattı.
He sold the book which I gave him.
Ona verdiğim kitabı sattı.
He sold the book that we gave him.
Ona verdiğimiz kitabı sattı.
He sold the book I gave him.
Ona verdiğim kitabı sattı. Jack, I, we eşittir özne. Bu yüzden which, that'i kullanmamız gerekmez. Cümlede which'ten hemen sonra yardımcı fiil veya fiil geliyorsa, yani which özne konumundaysa which'i yazmak zorundayız. Atlayamayız. Bu durum who ve that için de geçerlidir. Örneğin,
He sold the book which was sent to you.
sana gönderilen kitabı sattı.
All the cars which were produced yesterday have been sold today.
Dün üretilen tüm arabalar bugün satıldı.
The lion which was brought from Africa escaped from the zoo.
Afrika'dan getirilen aslan hayvanat bahçesinden kaçtı. Where, yer bildiren cümlelerde kullanılır. The yerde, the di, do dü şeklinde tercüme edilir. Örnekler.
I visited the village where my mother was born.
Annemin doğduğu köyü ziyaret ettim.
This is the place where we first met.
Burası ilk tanıştığımız yerdir.
Tunceli is the city where I was born.
Doğduğum şehir Tunceli'dir.
I know where you come from.
Nereden geldiğini biliyorum. When, zaman bildiren cümlelerde kullanılır. Gün, ay, yıl, an ve benzeri. The zaman, the di, do dü anlamında kullanılır. Örnekler.
I never forgot the day when we first met.
Tanıştığımız ilk günü hiç unutmadım.
I was sleeping when you called me.
Beni aradığın zaman ben uyuyordum.
It was a day when everything went wrong.
Her şeyin ters gittiği bir gündü.
The year was 1955 when Albert Einstein died.
Albert Einstein öldüğünde sene 1955'ti.
Why, neden, niçin anlamına gelir. Neden sebep bildiren cümlelerde kullanılır. In, in, the, the, neden, nedeni, sebebi şeklinde tercüme edilir. Örnekler.
That is the reason why I left you.
Senden ayrılmamın nedeni işte budur.
You are the reason why I smile.
Gülümsememin sebebisin.
7 Reasons Why People Drink.
İnsanların içmesinin 7 sebebi.
Jack knows why the supermarket is closed.
Jack, süpermarketin neden kapalı olduğunu biliyor.
Position of preposition.
Edatların konumu, yeri. Resmi durumlarda preposition, edatlar,
In, on, at, with, of, from, etc.
relative pronouns'tan whom, whose, which önce kullanılır. Fakat who ve that'ten önce kullanılmazlar. Konuşma dilinde ise edatlar relative clause'ın sonunda kullanılırlar. İnsanlardan bahsederken genellikle who tercih edilir. Örnekler.
Love the people with whom you work. Love the people whom you work with. Love the people who you work with. Love the people that you work with. Love the people you work with.
Birlikte çalıştığınız insanları sevin. Edat kullanımlarında relative adverb when, where, why yerine which ile birlikte edat kullanılır. Fakat bu resmi alanlarda kullanılır ve çok yaygın değildir. Örnekler.
That was the hotel at which we stayed last summer. That was the hotel in which we stayed last summer.
Geçen yaz kaldığımız otel buydu.
That was the hotel which we stayed at last summer. That was the hotel which we stayed in last summer.
Geçen yaz kaldığımız otel buydu. Relative clauses, sıfat tümcesindeki fiil, ilgili zamirin öznesi tekil bir isme atıfta bulunuyorsa tekil, çoğul isme atıfta bulunuyorsa fiil çoğul biçimde olacaktır. Örnekler.
The person who speaks good English is an American.
İyi İngilizce konuşan kişi bir Amerikalıdır.
The people who win the lottery are lucky.
Piyango kazanan insanlar şanslıdır. İnsanlardan oluşan kalabalık, seyirci, sınıf gibi isimler which ve that ile kullanılır. Örnekler.
There is an incredible crowd which follows me. There is an incredible crowd that follows me.
Beni takip eden inanılmaz bir kalabalık var.
The audience which came to the show was happy. The audience that came to the show was happy.
Gösteriye gelen seyirci mutluydu. What ve how relative pronouns değildirler. Çünkü bir isimden sonra gelmezler. Fakat kullanımları benzerdir. Relative pronouns veya bir isimle yer değiştirirler. What, ne, hangi anlamlarına gelir? Nesne, olay ve eylemleri ifade eder. Genellikle the, the, the şeyi anlamlarında kullanılır.
Örnekler.
Do what you love and love what you do.
Yaptığın şeyi sev ve sevdiğin şeyi yap.
Never lose hope, you never know what tomorrow will bring.
Asla umudunu kaybetme. Yarının ne getireceğini asla bilemezsin.
You are what you do, not what you say you will do.
Yaptığın şeysin. Yapacağını söylediğin şey değil. How, nasıl, ne kadar anlamlarına gelir. Cümleye the, the anlamı da verir. Örnekler.
No matter how good you are, there will always be someone criticizing you.
Ne kadar iyi olursan ol, daima biri sizi eleştirecek.
You never know how far you can go unless you run.
Koşmadıkça ne kadar uzağa gidebileceğini asla bilemezsin.
Questions.
Sorular.
Do you know the man who that discovered Africa?
Afrika'yı keşfeden adamı biliyor musun?
What was the name of the man whose car broke down?
Arabası arızalanan adamın adı neydi?
Have you visited the mosque which was once a church?
Bir zamanlar kilise olan camiyi ziyaret ettin mi?
Do you remember the place where we went on holiday last year?
Geçen sene tatile gittiğimiz yeri hatırlıyor musun?
Do you know the reason why he was late?
Onun neden geciktiğini biliyor musun?
How can I go to the hotel where we used to stay?
Eskiden kaldığımız otele nasıl gidebilirim?
What do you like to do when you go on holiday?
Tatile gittiğinizde ne yapmayı seversiniz?
Were you the one who sent me a secret message?
Bana gizli bir mesaj gönderen kişi sen miydin?
Can I have the charger that I gave you yesterday?
Dün sana verdiğim şarj cihazını alabilir miyim? Non-defining relative clause. Bir isim hakkında tanımlama amaçları için gerekli olmayan bilgileri ekler. Tanım yapmaz veya ismi tanımlamaz. Yazılı İngilizce'de daha yaygındır. Yani resmi İngilizce. Sözlü konuşma İngilizcesinde defining relative clause tercih edilir. Cümleleri ayırmak için clause cümlesinin önüne ve sonuna virgül eklenir. Okurken virgül olan yerde duraklamak gerekir. İlgi tümceciğini tanıtmak için daima bir relative pronouns who, which, whose kullanılır. Görmezden gelinemez, atlanamaz. Her iki taraftan virgülle ayrıldığı için bir yan tümcenin tanımlayıcısı değildir. That kullanılmaz. Burada that, who, whom, which'in yerine de hiçbir şekilde kullanılamaz. Örnekler.
Next Friday, when I'm traveling to Kobe, is my birthday.
Kabe'ye seyahat edeceğim. Gelecek cuma doğum günümdür.
Izmir, where I have visited 3 years ago, is a nice city.
3 yıl önce ziyaret ettiğim İzmir güzel bir şehirdir. Virgülleri kaldırırsak cümle defining relative clause'a dönüşür.
Izmir, where I have visited 3 years ago, is a nice city.
3 yıl önce ziyaret ettiğim İzmir güzel şehirdir. Sarıya boyanmış yerlere dikkat edin arkadaşlar. Next Friday is my birthday.
Gelecek cuma doğum günümdür diyebilirdim arkadaşlar. When I am traveling to Kabe ibaresi ekstra bir bilgi arkadaşlar. Normalde cümlede kullanmasak da olur. Ama resmi durumlarda bu şekilde kullanıyoruz. Yine İzmir is a nice city. İzmir güzel bir şehirdir diyebilirdim. Gereksiz bir bilgi yine. Where I have visited 3 years ago. 3 yıl önce ziyaret ettiğim ibaresi arkadaşlar. Ekstra bir bilgi, gereksiz bir bilgi.
A man, whom I have never seen before, was asking you.
Daha önce hiç görmediğim bir adam seni soruyordu.
Mark, whose brother works with me, wants to buy my car.
Kardeşi benimle çalışan Mark arabamı satın almak istiyor.
Tunceli, which has a population of around 84,000, is a beautiful place to live.
Yaklaşık 84 bin nüfusu olan Tunceli yaşamak için güzel bir yerdir. Non-defining relative clause resmi durumlarda kullanılıyor. Günlük hayatta defining relative clause'ı kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Çok sık kullanılıyor arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.